Herkese Ehliyet T V kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte ehliyet sınavına hazırlık için bir tane deneme sınavı çözeceğiz. Soru bir ile başlıyoruz. Sürücüler neden ilk yardım bilgi ve becerisine sahip olmalıdır? A. Trafikteki kaza sayısını azaltmak için. B. Sağlık personeli niteliğini kazanmak için. C. Hastaları iyileştirici tıbbi tedavi uygulamak için. D. Kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleyi yapabilmek için. Doğru cevap D şıkkı, kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleyi yapabilmek için ilk yardım bilgi ve becerisine sahip olunmalıdır. iki. Kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle beş saniye süre ile kontrol ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi bu yönteme ait olarak ilk yardımcının yaptığı bir uygulama değildir? A. Yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırarak soluğu yanağında hissetmeye çalışmak. B. El ile göğüs kafesi hareketlerini hissetmeye çalışması. C. Göğüs kafesinin solunum hareketlerini gözlemesi. D. El ile göğüs kafesi merkezine baskı uygulanması. Doğru cevap D şıkkı, el ile göğüs kafesi merkezine baskı uygulanmasıdır. üç. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? A. Kendisinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak. B. Yaralıları araçtan çıkarmak. C. Yaralıları belirlemek. D. Kazayı yetkililere haber vermek. Doğru cevap A şıkkı, kendisinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak olacak. dört. Kalp masajı hangi durumdaki kişiye uygulanır? A. Nabız sayısı düşük olan. B. Kalbi duran. C. Bilinç kaybı olan. D. Solunum güçlüğü olan. Doğru cevap B şıkkı, kalbi duran olacak. Soru beş. İlk yardım uygulaması olarak kazazedenin bacaklarının otuz santimetre yukarıya kaldırılması aşağıdaki durumların hangisinde sakıncalıdır? A. Şok. B. Beyin kanaması. C. Ayakta olan kanamalar. D. Ayak bileğinin burkulması. Doğru cevap B şıkkı, beyin kanamasında sakıncalıdır arkadaşlar. altı. Bak, dinle, hisset yönteminde bak ne anlama gelir? A. Yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması. B. Kaza bölgesinde yanıcı madde olup olmadığına bakılması. C. Yaralıda kırık olup olmadığına bakılması. D. Kaç yaralı olduğuna bakılması. Doğru cevap A şıkkı, yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması. yedi. Kalp atımlarının atardamar duvarına yaptığı basıncın damar duvarında parmak uçlarıyla hissedilmesine ne denir? A. Nabız. B. Solunum. C. Vücut ısısı. D. Kan şekeri. Doğru cevap A. Nabız. sekiz. Havada bulunan oksijenin kanda bulunan karbondioksitle yer değiştirmesi işlemi vücudumuzdaki hangi sistem sayesinde gerçekleştirir? A. Sinir sistemi. B. Solunum sistemi. C. Boşaltım sistemi. D. Sindirim sistemi. Doğru cevap B. Solunum sistemi. dokuz. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan kazazede boyun travması yoksa verilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir? Burada dört tane şekil verilmiş A, B, C ve D şıklarında. Doğru cevap burada gördüğünüz gibi B şıkkında verilen bu gördüğünüz pozisyondur.
on. Bazı dış kanamalarda yara üzerine basınç uygulamaktaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Damarı genişletip kan basıncının artmasını sağlamak. B. Damarı sıkıştırarak kanın dışarıya akmasını engellemek. C. Yaranın çabuk iyileşmesini sağlamak. D. Yaralı bölgenin sıcaklığını korumak. Doğru cevap B şıkkı, damarı sıkıştırarak kanın dışarıya akmasını engellemektir. on bir. Burada bir şekil sorusu var. Burada insan vücudunun belirli bölgeleri, kasık, köprücük kemiği, çene altı, şakak gibi yerler işaretlenmiş. Omuz ve koldaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? Omuz ve koldaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? A. Şakak bölgesine, B. Kasık bölgesine, C. Köprücük kemiğin iç kısmı, D. Çene altı bölgesine. Doğru cevap C şıkkı, köprücük kemiğinin iç kısmına basınç uygulanmalıdır. on iki. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz bir kaza yerinde kazazedelerden birinin dirseği ile omzu arasında kalp atımlarıyla uyumlu ve fışkırır tarzda bir kanamasının olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür kanama olduğunu düşünürsünüz? A. Atar damar, B. Toplar damar, C. Kılcal damar, D. Yırtık kanaması. Doğru cevap A. Atar damar kanaması olacaktır. on üç. Deri soğuk ve nemlidir. Nabız düzenli ve dolgundur. Solunum yüzeysel ve hızlıdır. Verilen bulgulardan hangileri şok belirtisidir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç. Doğru cevap C şıkkı bir ve üç olacak. on dört. Hangi kişilik özelliğinin sürücülerde olması trafik ortamında riskli davranışı azaltır? A. Asabi, B. Öfkeli, C. Stresli, D. Hoşgörülü. Doğru cevap D. Hoşgörülü. on beş. İşaret levhalarıyla ilgili aşağıdaki davranışlardan hangisi trafiği tehlikeye düşürmez? A. Yerlerinin değiştirilmesi, B. Üzerlerine yazı yazılması, C. Görülmelerinin engellenmesi, D. Eskiyenlerin yenileriyle değiştirilmesi. Doğru cevap D şıkkı, eskiyenlerin yenileriyle değiştirilmesi. on altı. Burada dört tane farklı trafik e, polisinin işaret şekilleri var. Trafik görevlisinin hangi hareketi bir seri halinde yapması o yönde akan trafiğin hızlanması talimatını içerir? Doğru cevap C şıkkındaki burada gördüğünüz hareketleri seri yapması o yönde akan trafiğin hızlanması talimatını içerir. on yedi. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kamyonlar için geçme yasağı sonunu. B. Karşıdan gelene yol verilmesi gerektiğini. C. Kamyonlar için geçme yasağı başlangıcını. D. Öndeki taşıtın geçilmesinin yasak olduğunu. Doğru cevap A şıkkı, kamyonlar için geçme yasağı sonunu. on sekiz. Yetkililerce araçla ilgili belgelerin alınıp aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne denir? A. Trafik suçu, B. Trafik terörü, C. Trafik kusuru, D. Trafikten men. Doğru cevap trafikten men olacak.
on dokuz. Şekile göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. bir, iki, üç ve dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. B. bir ve iki numaralı taşıtlar ana yoldadır. C. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yoldadır. D. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. Doğru cevap D şıkkı olacaktı. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yolda olduğu için e, taşıtlar bölünmüş karayolunda değiller. yirmi. Belirlenen yasal limitlerin üzerinde alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesi kaç ay süreyle geri alınır? A iki, B üç, C dört, D altı. Doğru cevap D şıkkı altı ay süreyle geri alınır. yirmi bir. Şekilde verilenlerden hangileri gabari ile ilgilidir? A yalnız bir, B bir ve iki, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap B şıkkı birinci ve ikinci şekiller gabari ile ilgilidir. yirmi iki. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere yüz metre mesafede sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması uygundur? A. Hızını artırması, B. Şerit değiştirmesi, C. Hızını azaltması, D. Taşıt yolu üzerinde duraklaması. Doğru cevap C şıkkı hızını azaltması gerekiyor. yirmi üç. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi yasaktır? A. Araçların takip mesafesine uyması. B. iki numaralı aracın bir numaralı aracı geçmesi. C. üç numaralı kamyonun önündeki araçları geçmesi. D. iki numaralı aracın bir numaralı aracı geçerken hızını artırması. Doğru cevap C şıkkı üç numaralı kamyonun önündeki araçları geçmesi yasaktır. yirmi dört. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? A. Motosiklet, B. Kamyonet, C. Otomobil, D. At arabası. Doğru cevap C. Otomobil olacaktı. İlk geçiş hakkı otomobilindir. yirmi beş. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? A. Sağa ve sola dönülemeyeceğini, B. Seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, C. Durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu, D. Hızın artırılması gerektiğini. Doğru cevap B şıkkı seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini. yirmi altı. Şekildeki karşılaşmada öncelikle görev halindeki ambulansın geçmesi gerekir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? A. Ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olması. B. Ambulansın ana yolda olması. C. Otomobilin tali yolda olması. D. Ambulansın diğer araca göre daha güçlü olması. Doğru cevap A şıkkı ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olması. yirmi yedi. Şehir merkezinde araç kullanan bir sürücü aşağıdaki tespitleri yapıyor. Kavşaklarda ışıklı ve sesli işaret cihazları yok. Taşıt yolu üzerinde yapılan çalışmalarda tedbir alınmıyor. Yolun yapısı trafik düzeni ve güvenliğini sağlayacak durumda değil. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin görevini yerine getirmediği kesinlikle söylenir? A. Belediye, B. Kaymakamlık, C. Tarım İl Müdürlüğü, D. Mahalle muhtarları. Doğru cevap A şıkkı belediye olacak.
yirmi sekiz. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Bisiklet yolu. B. Taralı alana girilmez. C. Yaya geçidi. D. Yavaşlama uyarı çizgileri. Doğru cevap D. Yavaşlama uyarı çizgileridir. yirmi dokuz. Şekle göre hangi numaralı aracın sürücüsü hatalıdır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap üç numaralı sürücünün sürücüsü hatalıdır. otuz. Şekildeki gibi tek yönlü karayolunda bulunan bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi. B. Önündeki araçla takip mesafesine dikkat etmesi. C. Geçmek için en sol şeridi kullanması. D. En sağ şeride geçerek seyretmesi. Doğru cevap A şıkkı önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi yanlıştır. otuz bir. Hangisi azami hız sınırlaması anlamındadır? Doğru cevap A şıkkı azami hız sınırlaması anlamındadır. yetmiş gösterilmiş. otuz iki. Eğimli iki yönlü dar yollarda karşılaşan araç sürücüleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İnen araç sürücüsünün çıkan araç sürücüsünü ikaz edip durdurması. B. İnen araç sürücüsünün aracın motorunu durdurup vitesi boşalması. C. Çıkan araç sürücüsünün inen araç sürücüsüne yol vermesi. D. İnen araç sürücüsünün çıkan araç sürücüsüne yol vermesi. Doğru cevap D şıkkı inen araç sürücüsünün çıkan araç sürücüsüne yol vermesi gerekiyor. otuz üç. bir. Motosiklet, motosikletinde aşınmış lastik kullanması. iki. Seyir halindeyken koruma başlığı ve koruma gözlüğü kullanması. üç. Motosikletine aldığı yolcuya koruma başlığı takması. Yukarıdakilerden hangileri güvenilir motosiklet sürücüsünün özelliklerindendir? A bir ve üç, B bir, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap iki ve üç. Yani seyir halindeyken koruma başlığı ve koruma gözlüğü kullanması ve motosikletine aldığı yolcuya koruma başlığı takmasıdır. otuz dört. Aşağıdakilerden hangisi kazalara ait bir özelliktir? A. Doğal olarak meydana gelmesi. B. Önceden tahmin edilebilmesi. C. Çevresel etkilere bağlı olması. D. Önlemlere bağlı olarak azalabilmesi. Doğru cevap D şıkkı önlemlere bağlı olarak azalabilmesidir. otuz beş. Aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir davranış değildir? A. Sürücünün en kısa ve en uygun yolu kullanması. B. Bir yere giderken toplu taşıma araçlarının kullanılması. C. Sigara külü ve izmaritlerinin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi. D. Trafiğin yoğun olduğu saatlere trafiğe çıkılmaması. Doğru cevap C şıkkı sigara külü ve izmaritlerin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi duyarlı bir davranış değildir. otuz altı. Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Teminat limitleri ve sigorta primi yasa ile belirlenir. B. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alır. C. Motorlu araçlar için zorunludur. D. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır. Doğru cevap D şıkkı motorlu araçlar için isteğe bağlı değil, zorunludur. otuz yedi. Aşağıdaki durumların hangisinde Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin aynı cins taşıtlar için tayin ettiği hız sınırlarını aşan taşıt sürücülerine ceza verilmez?
A. Kavşaklara yaklaşırken, B. Bir başka araç tarafından geçilirken, C. Sağa sola veya sola dönerken, D. İki yönlü karayolunda öndeki araç geçilirken. Doğru cevap D şıkkı, iki yönlü karayolunda öndeki araç geçilirken hız sınırlarını aşan taşıt sürücülerine ceza verilmez. otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisinin taşıtta bulunması yakıt veya zaman tasarrufu açısından fayda sağlar? A. Yolcu ve yük, B. Yangın tüpü, C. Harita ve kroki, D. Reflektör. Doğru cevap C. Harita ve kroki. otuz dokuz. Ağır hasarlı veya ölümlü trafik kazalarına karışan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Olayı en kısa zamanda yetkililere bildirmesi. B. Kazaya karışan aracın yerini değiştirmesi. C. Trafik güvenliği için ışıklı yansıtıcı cihazlar koyması. D. İstenildiği takdirde gerekli bilgi ve belgeleri karşı tarafa vermesi. Doğru cevap B şıkkı, kazaya karışan aracın yerini değiştirmesi. kırk. Bekleme amacıyla yapılan duraklamanın süresi en çok kaç dakikadır? A. on beş, B. beş, C. on, D. yirmi. Doğru cevap B. beş dakikadır. kırk bir. Egzozdan çıkan zararlı maddeleri zararsız hale dönüştürebilmek için araçların egzoz sistemine aşağıdakilerden hangisi takılır? A. Egzoz subabı, B. Egzoz manifoldu, C. Katalitik konvertör, D. Egzoz susturucusu. Doğru cevap C. Katalitik konvertör. kırk iki. Seyir halinde aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması, trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini belirtir. Burada dört tane şekil verilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır. kırk üç. Şekilde soru işareti ile gösterilen ve aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Rot, B. Fren, C. Motor, D. Diferansiyel. Doğru cevap C. Motor olacak arkadaşlar. kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi araçta sürüş konforunu iyileştirmek amacıyla yol yüzeyinin yapısından kaynaklanan titreşimleri, salınımları ve ani şokları sö-, sönümleyerek yumuşatır? A. Şarj sistemi, B. Direksiyon sistemi, C. Soğutma sistemi ve D. Süspansiyon sistemi. Doğru cevap D. Süspansiyon sistemi olacak. kırk beş. Aracın gösterge panelinde bulunan devir saati sürücü aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Devir dakika cinsinden motorun devrini, B. Uzun hüzme anahtarının açık olduğunu, C. Aracın kat ettiği toplam kilometreyi, D. Kilometre saat cinsinden aracın hızını. Doğru cevap A şıkkı, devir dakika cinsinden motorun devrini. kırk altı. Araç motorunun ilk çalıştırılması esnasında aşağıdakilerden hangisine basılmasında fayda vardır? A. Debriyaj pedalına, B. Vites koluna, C. Kornaya, D. Fren pedalına. Doğru cevap A. Debriyaj pedalına basılmasında fayda vardır. kırk yedi. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? A. Bujilerin arızalı ve ayarsız olması. B. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. C. Frenlerin ayarsız olması. D. Rolanti ayarının bozulması. Doğru cevap B şıkkı, aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. kırk sekiz. Araç üzerinde bir elektrikli alıcı çalışmadığında ilk bakılacak yer aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. Ateşleme sistemindeki ilgili buji. B. Motordaki yağ seviyesi. C. Yakıt deposundaki yakıt seviye.
D. Sigorta panelindeki ilgili sigorta. Doğru cevap D şıkkı sigorta panelindeki ilgili sigortadır. kırk dokuz. Dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi nasıl olur? A. Sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile, B. Dışarıdan ısıtılarak, C. Buji kıvılcımı ile, D. Elektrik motoru ile. Doğru cevap A. Sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi sağlanır. Ve son soruya geldik. elli. dört zamanlı bir dizel motorunda emme zamanında silindirlere hangisi emilir? A. Benzin, B. Motorin, C. Hava, D. Karışım. Doğru cevap D. Hava olacaktı. Evet, bugün bir tane deneme sınavı çözdük hep birlikte. Bundan sonra deneme sınavlarımıza devam edeceğiz. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.